Serimizin dokuzuncu videosundayız. Ee, bir önceki videomuzda e, projemiz için bir alarm tanımlamıştık. Alarmlar tanımlamıştık. Ee, şimdi bu alarmların çıktısını alalım. Bunun için Explorer menüsünden System'a geliyoruz. Buradan bir device, yani aygıt tanımlamamız gerekiyordu. Evet. Buralar ismini alarm alarm log yapalım. İsmini format, buraya bize vereceği çıktıda e, istediğimiz formatı giriyoruz buraya. Name, buraya on yazıyorum. Bu da bize isim için ayıracağı digit sayısı. Name için on digit yeterli. Buraya bir de description ekleyelim. Bir açıklama olsun. Bunun için ise otuz altı digit yeterli. Evet, burayı da on time yapalım. Bunun için on iki digit ayıralım. Boşluk bırakıyorum. Ee, bir de delta time ekleyelim. Yani e, alarm açılıp kapanana kadar geçen e, zaman farkını belirten delta time yazıyorum. Bunun için on iki digit yeterli. E, header kısmı boş kalabilir. File name'imiz neydi? Data iki nokta üst üste ters slash koyuyoruz buraya.
Alarm log nokta T X T şeklinde. Bu bizim e, dosya türümüz. İstersek farklı dosya türlerini de alabiliriz. Örneğin Excel'de. Şu an için T X T alalım. E, type'imiz ASCII olacak. ASCII device. E, no files eksi bir, yani bir tane dosya yeterli. E, burada zaman aralığını girmemiz gerekiyor. Bura sıfır. Buradan da yirmi dördü seçeceğim. Evet, cluster'ımız neydi? Past seçiyorum. Proses kısmı boş kalabilir. Ee, herhangi bir açıklama yazmamıza da gerek yok. Buradan e, add diyoruz. E, bu çıktıyı alabilmek için bir kategori tanımlamamız gerek. Bunun içinse Explore sayfamıza geliyoruz. Alarm. E, alarm kategori burada açıyorum. Evet, bir kategori tanımlamamız gerek. E, bu kategori bize ne işimize yarayacak? E, alarmları e, farklı farklı kategorilere ayırarak e, hani birden fazla alarmımız olduğu takdirde, yani çok sayıda alarmımız olduğu takdirde bunların kategorilere ayırarak e, atıyorum e, karıştırıcılar için ayrı, ısıtıcılar için ayrı, e, analog dijital için ayrı ka- kategoriler oluşturarak e, alarmlarımıza daha kolay erişebileceğiz. Buradan hemen kategorilerimizi girelim. E, bir kategori numaramız olsun. Buna bir girelim. Ee, buradan alarm fontumuzu seçebiliyoruz. Off komutu için, off durumu için. On durumu için de yine aynı şekilde font seçebiliriz. Devre dışında olması durumu için de, açık ya da kapalı olması için de. Ee, şimdi on için yazalım şöyle bir açık durum için bize vermesi gereken prompt Evet, Advanced alarm oluştu şeklinde yazdım buraya. Ee, şuraya tırnak işaretimizi koyalım. Başına ve sonuna. Evet, bir numaralı e, kategorimiz e, Advanced Alarm için. Buraya da hemen e, şuraya kopyalayalım. Kapalı durum için. Advanced Alarm devre dışı olsun. Evet, kapalı durum için bize bu yazı gösterecek. Ee, e, burada e, format ekleyebiliyoruz. Burada hazır formatlar var gördüğünüz gibi. Biz kendimiz ekleyelim. Date ekleyelim. on iki. Time ekleyelim. on dört. Bize ismini göstersin. Buraya name yazıyorum. yirmi. Ve description ekleyelim, açıklamasını. Ee, bir de ne ekleyelim? State, yani durumunu göstersin bize. Buna da on digit yeterli. Alarm formatımız bu şekilde. Summary bu özet formatımızda da göstermesini istediğimiz. Burada tag'i yazsın. Etiketini. Ee, burada time yerine on time yapalım. Ee, isim kalabilir. Burayı sumdesc yapmamız gerekli.
Burayı da off time yapalım. Ee, summary device'ımız neydi burada? Burayı alarm log seçelim. Ee, buralar boş kalabilir. Ee, buraya bir açıklama var. Advanced alarm yazalım. Bir için ekledik. ikiyi seçelim. Ee, bu sefer dijital alarm için oluşturacağız. Sadece şu kısımları silsek yeterli. Yine burayı da silelim. Dijitali seçiyorum, yazıyorum buraya. Ee, şuraları değiştirelim. Dijital yazalım. Evet, bunu da ekleyelim. Bir de üçüncü kategorimizi oluşturalım. Son alarm türümüz de analog alarm türü. Evet, buraya e, analog alarmımız için şuraya bir değer de ekleyelim. on dört şeklinde yazalım.
Parantezleri hemen düzelteyim. Buraya bir de delta time ekleyelim. Delta time'ımızı ekleyelim buraya da. Evet. Bunun için de sekiz digit yeterli. Burayı da düzelttik. Evet, şu an ekleyebiliriz. Bir compile edelim. Evet, summary için bir hata verdi. Bir grup eklememiz gerekiyor. Onu hemen ekleyip kaldığımız yerden devam edelim. Evet, şimdi bir compile edelim tekrar. Evet, düzelttik hatamızı. Ee, kategorilere ayırmıştık. Şimdi e, bu alarmlarımızı kategorilere tanıtmamız gerek. Explorer'dan alarmlara geliyoruz. Digital alarm. Ee, kategori olarak dijital alarm için ikiyi seçmiştik. Replace diyelim. Ee, Advanced alarm için biri ayarlamıştık. Buradan kategori olarak biri seçiyoruz. Ee, replace diyelim. Şimdi analog alarm için kategori olarak üçü replace edelim. Evet, bu şekilde onu da tanımlamış olduk. Tekrar compile edelim. Evet, herhangi bir hata yok. Bir çalıştıralım.
Evet, bir hata verdi. Programı açıp kapatayım, hemen geliyorum. Programımızı hemen tekrar çalıştırdım. Evet, alarmlarımız burada. Buradan kategoriye ayırmıştık. Ee, buradan tarihleri istersek kategorileri kategoriye ayırabiliriz. Yani seçebiliriz. Ona göre ayarlayabilir. Ee, biz ayırdığımız kategorilere göre göstermesini istiyoruz. O yüzden buraya mesela iki yazalım. OK diyelim. Evet, gördüğümüz gibi sadece e, ikide ne vardı? ikiye hangisini atamıştık? Evet, dijital alarmlarımızı atamıştık. ikide sadece dijital alarmlar var. Buradan üç yapalım. Evet, sadece analog alarmımızı gösteriyor burada. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi aldığımız çıktıları e, data klasöründe metin belgesi olarak kaydetmişti. Onlara nereden bakacağız? Hemen şuradan e, Tools kısmından Computer Setup Editor'e geliyoruz. E, S T Edit e, data klasörüne atmıştı hatırlarsanız. Data klasörümüz burada. E, dosya konumu burada. İstersek buradan değiştirebiliriz. Masa üstüne vesaire atmasını sağlayabiliriz. E, bulunduğu konuma direkt gidelim. Evet, data klasörümüz burada. E, alarm log isminde metin belgesi dosyamız burada. E, evet, silo karıştırıcı durdu hatası on otuz sekiz şeklinde kaydetmiş ve tüm diğer hatalar burada saatleriyle birlikte, kaç saniye sürdüğüyle birlikte tanımlamışız gördüğünüz gibi.
T X T formatında. Evet, buradan şimdi <clears throat> e, var olan sistem içerisinde var olan bir e, farklı bir kütüphane ekleyelim. Buradan sisteme geliyorum. Included Project'e basıyorum. Bizi böyle bir sayfaya attı. Burayı hemen C S V tanımlamak için başını sildim. C S V yazıyorum. Include burası kalıyor. Açıklamamız boş kalabilir. Add diyelim. Bir compile edelim. Evet. Herhangi bir hata olmadı. Çalıştıralım. Tamam diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi e, bu sayfamız değişmiş. Demo modumuz. Burada Page, Trends, Alarm daha önce farklı bir e, görüntüdeydi. Yine bizi evet aktif alarm kısmını atıyor. Arayüzümüz burada gördüğünüz gibi değişmiş. E, filtrelemelerimiz burada değişmiş. Evet, bu Citect SCADA programının içerisinde hazır olarak bulunan bir kütüphane. İstersek yani farklı farklı da yapabiliriz. Şu an için bunu kullanalım. Ee, bu videomuzda e, alarm için e, kategori tanımlamalarımızı yaptık. E, metin belgesi formatında çıktılarımızı da aldık. Bu videomuzda buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.